Sezon finali bölümüne ilişkin fragman yayınlandı. Muhtemelen ölen ve kalanları yeni sezonda öğreneceğiz. Fakat bilindiği üzere geçtiğimiz haftalarda Şevval Sam ile Berk Oktay'ın projeden ayrılacakları konuşulmuştu. İşte dizinin son bölümünde Çağatay'ın kontrolünde ve içinde Yıldız ile Ender'in olduğu araç kaza yapıyor. Uçurumdan aşağı yuvarlanan araçta kimin sağ çıkacağına dair gazeteci Birsen Altuntaş'tan bomba bir kulis geldi. Diziden ayrılacağına dair iddialar çıkan Şevval Sam'ın yeni sezonda da dizide devam edebileceği öğrenildi. Yapımcının oyuncularla bir görüşme yapacağı ifade ediliyor. Tek net olan şey ise Çağatay karakterine hayat veren Berk Oktay'ın öldüğü. Yani arabadan muhtemelen Ender ve Yıldız sağ kurtulacak. Çağatay ise ölecek. Çağatay'ı yok etme planı yapan ve hatta amacına ulaşan Doğan'ın akıbetinin ne olacağı ise tam olarak bilinmiyor.